Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kahoot oyununun püf noktalarından bahsedeceğim. İçinde bulunduğumuz karantina günlerinde öğrencilerimizi sıcak tutma adına, eğlendirme adına Kahoot quizleri yapabiliriz. Öğrenci kendi evinde önüne düşen linkle oynayabilir. Şimdi başlayalım. Kahoot programına üye olduktan sonra Create kısmına basıyoruz. Yeni bir quiz hazırlamak adına. Az önce hazırladığım oyundan devam edelim. Yarım kalmıştı. Devam ettirelim. Şimdi Create'e bastıktan sonra karşımıza çıkan bilgileri doldurmamız lazım. Title başlık kısmına ben revision yazdım. Tekrar yazdım. Description herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Visible to kısmını ben her zaman only me, only me'yi basıyorum. Everyone kısmını seçebilirsiniz. Herkes görebilir Kahoot'unuzu. Ben sadece kendim görebileceğim. E, hazırladığım sorular böyle. False, true question. Doğru yanlış sorular var. Dört şıklı sorular da var. Saniyeyi kendimiz belirliyoruz. beş saniye, on saniye, yirmi saniye, otuz saniye, iki yüz kırk saniyeye kadar seçenekler var. Sorunun kolay, kolaylık zorluk derecesine göre zamanı ayarlayabilirsiniz. Yine bir basit bir soru. Bu soruyu ben dışarıdan aldım. Birazdan anlatacağım. Nasıl soru hazırlayabiliriz? Question Bank kısmından e, başkalarının hazırladığı soruları çekebiliriz. What's the matter with her? With başkasının hazırladığı bir soruyu kendime nasıl çekebiliyorum? Bakınız. He has got a cold. Artı işaretine bastıktan sonra done yapıyoruz ve kendimizde soru belirliyor. Soruyu dilerseniz görebiliriz. Gibisinden. Hazırladığımız her soruyu preview kısmından görebiliyoruz. Kendimiz denememiz adına güzel bir şey. Şimdi hazırladığım soruyu kaydede basıyorum. Dikkat etmemiz gereken nokta Kahoot checklist kısmı yeşil olmadığı sürece kaydedemezsiniz. Kırmızı yanıyorsa ne sıkıntı vardır? Ya soruyu yazmamışızdır ya da şıkları yazmışız ama e, doğru cevabı belirlememişizdir. Mesela şurada. Bakınız, doğru cevabı kaldırdım. Cevap belli değil. Bakınız e, ünlem işareti verdi. Kaydedebiliyor muyum? Hayır, kaydedemiyorum. Peki ben bunu düzelttiğim zaman ne oluyor? Kırmızılık kalkıyor. Şimdi kaydedebilir miyim? Evet, kaydedebilirim. Kaydediyorum.
Kaydettiğim e, soruyu nasıl paylaşacağım? Play kısmına basıyorum. Karşımıza bir seçenek, iki seçenek çıkıyor. Host Live kısmı. Biliyorsunuz Host Live kısmı sınıfta, okulda öğrencilerle beraber senkronize bir şekilde oynayabileceğimiz bir oyun. Ama Challenge kısmını çocuklar evde kendileri oynayabilecek bir tarzdır. Basıyorum. Yukarıda açtığım oyun kaça kadar duracağını belirleyebiliyorum. Tarihini belirleyebiliyorum. Mesela bugün, yarın gece, e, bugün bire kadar duracak sorumuz. Şimdi oyuncu limitimiz yüz. Ücretsiz sürümünü kullandığım için yüz kişi veriyor ama aylık on sekiz liralık bir ücreti var. Onu seçersem bin kişiye kadar oynatabiliyorum. Maybe later. Create kısmına bastığım zaman karşıma pin kodu verecek. Benim hazırladığım oyunun pin kodu bu olarak belirledi. Dileyen öğrenci bu kodu o ana ekrandaki Enter Pin kısmına girip dolduracak. Nickname'i yazıp oyuna başlayabilir. Dilersen More kısmına basıp WhatsApp'ta veya S M S'le öğrenci velilerimize atabiliriz. Veya linki kopyalayıp direkt WhatsApp gruplarına atabiliriz. sıfır yedi elli sekiz dokuz yüz otuz. Benim pinim bu. sıfır yedi elli sekiz dokuz yüz otuz. Dilerseniz beraber oynayalım. Yanlış girdik. elli sekiz. Evet. Submit deyip oyuna başlayabiliriz. Okay, go. False. Next. She has a running nose. Kendimiz test edebiliriz. False. Burada öğrenci ne kadar hızlı basarsa doğru şıkka o kadar çok puan kazandırıyor. Bu yüzden de heyecan dorukta oluyor. Running nose. What is the weather like? Cloudy. Lisa comes false. Sıkıcı.
Ve bitirdik. E, report kısmı önümüze düşecek. Bak ben bugün oynattığım e, oyunlardan report kısmında bak bugün oynattığım bir oyun yüz kişi, yüz öğrencim katıldı. Sıralamayı veriyor bakınız. Kaç öğrenci? yüz tane öğrenci katılmış. Ben soruların ayrıntılarını görebiliyorum. üç tane de anket sorusu sormuştum. Sıkıldınız mı diye. yüzde yetmiş dört evet demiş. Okulu özlediniz mi diye soru sordum. yüzde altmış dört özlemiş. yüzde otuz beş eh, şöyle böyle demiş. Quiz'i sevdiniz mi diye soru sormuşum. yüzde seksen üç beğenmiş. Böyle raporlar da alabiliriz. Dönüşler güzel oluyor. Umarım beğenirsiniz. Lütfen rica ediyorum, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.